Hazreti İsa'nın yüzünü sildiği ve Urfa Kralı Abgar'a gönderdiği mendil sonrasında Urfa'da bir manastırdan çalınır. Mendili çalan kişi bu mendili bir kuyuya atar. Rivayete göre mendilin atıldığı kuyu bugünkü Ulu Cami'nin yerinde bulunan bir kilisenin kuyusudur. Ve kuyu günümüzde Ulu Cami'nin orta kapıdan iç mekana girdikten sonra hemen sağında yer alır. Bu kuyu Hristiyanlarca kutsal sayılır. Urfa Hristiyanları mendilin atıldığı günün yıl dönümünde geceden kuyunun başına gider, adaklar adar, ayinler yaparmış. İnanışa göre bu yıl dönümü Paskalya yortusunun 20. günüdür. Başka bir söylenceye göre mendilin atıldığı kuyu bugünkü Eyüp Peygamber kuyusudur.